Herkese selamlar OrmantikGamers seyircileri. Kanalıma hoş geldiniz gençler. Kusura bakmayın kanalımıza. Arkadaşlar iki saniye ayırıp like atmayı unutmayın. Cidden bizim için önemli. Bugün Brawl Stars'ın videosunu çekiyoruz. dört bin seksen dokuz kupam var. Şöyle göstereyim size, biraz şanssızım, karakter falan çıkmıyor bana. Bir tikiyle arkadaşlar oynayalım isterseniz. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız çift hesaplaşma girin, daha da iyidir. <clears throat> Bunlar size Brawl Stars'ın iyi oyuncuları var. Bunlar size söylemiştir. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Bir, bir haftadır kanala video atmıyoruz. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Ciddi diyorum. Yusuf arkadaşlar, yani kanalın diğer üyesi, video çekmeye çalıştı. Ya çektik de beraber iki üç video yani stokta. Ama şimdi Yusuf'un telefonda bir problem çıktı arkadaşlar. Ondan dolayı biraz gitti. Sıkıntı oldu işte, onu düzeltmeye çalışırken falan zaman geçirdik. Ondan dolayı arkadaşlar biraz gecikti, bunun için kusura bakmayın. Bir haftadır atmıyoruz. Cidden özür dileriz arkadaşlar. Biraz kibar bir beyefendiyim ya. Hop biri gitti. İsmim de arkadaşlar, ismi, ismi ben yapmadım ne yazık ki. Bunu size belirteyim de. Bu ne biçim isim falan demeyin. Kardeşim bir dizi bir hayranı olduğu için yapmayın lan, yapmayın, yürü git lan. Beni mi keseceksiniz oğlum siz? Hayırdır lan? Tavuk mu kesiyorsunuz oğlum siz? Oha, tavuk kesiyorum bunlar çakma. Bunlar beni rahat giyer abi ya. Abi bir, bir tane de Dynamike var. Bir yürü git Dynamike ya. Dynamike. Oha süper. Süper süper süper. Süper süper. Oha efsaneyim lan. Ya daha birinizle kurtuldum, diğeriniz geldiniz ama olmaz ki bu oyun ya. Yemin ediyorum olmuyor arkadaşlar. Yani adam zaten on sekiz yükü var ama delirtti bu oyun beni, yemin ediyorum. Şöyle bir atsak, oha lan. Ne yapıyorsunuz oğlum evde? Biri cam, kapılara vuruyor falan. Tövbe bismillah. Hiç problem. Dediğim gibi arkadaşlar, ikisinize like atmayı unutmayın. İşte bana bayağı bir yardımcı olursunuz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar benim favori karakterim gördüğünüz üzere şey yirmi bir rütbe kadar getirdim onu. Başlarda. Daha getirmek tabii kim istemezdi. Ama olmuyor arkadaşlar ya. Videoyla beraber yaparız. Eğer arkadaşlar kartta para var mı diye baktım. Kartta para olsaydı kutu açılımı falan yapardık. Bunun için kusura bakmayın, kartta falan para kalmamış. Ama ikinci ya da üçüncü BrawlStars çekilişinde kartta para olacak. Yükletirim büyük ihtimalle. Sana bir giriş yapmayı düşünüyorum aga ben ya Brawl Stars'a.
BrawlStars çünkü arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Ya ben ilk oynadığımda bu oyunu yani, yani çok saçma bir oyun olduğunu düşündüm yani. Yani bana bir değişik geldi bu oyun. Ne alırız aga biz. Bir ilginç geldi arkadaşlar oyun bana. Öldük biz. Çok saçma ölmedik mi lan biz? Neden ölüyoruz lan ikide bir? Neyse arkadaşlar hiç problem yok. Ben şimdi arkadaşlar ben başta ne demiştim? Tek hesaplaşma. Buradan bir geçmişe bir dönelim. Arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız çift hesaplaşma girin, daha da iyidir. Kararımı değiştirdim arkadaşlar. Kararımı değiştirdim. Doğru. Tamam. Tek hesaplaşmada daha kolay kasacağımıza inanıyorum. Poco alalım. Böyle Poco ile güzel bir maç sergileyelim aga ya. Uzun zamandır da bir haftadır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Söyledim herhalde. Doğru, herhalde söylediğimi bile hatırlamıyorum yani. Uzun zamandır video, çünkü bu altıncı dönem herhalde, diğer dönemimde dedim. Kafa gitti. Kusura bakmayın arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmediği için. Bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Ciddi ciddi bunu telafi edeceğim. Büyük çekilişler olacak. Bunun size bir bildirisini yapayım. Dayı bir git, dayı bir git. Dayı bir git ya. Oğlum bak seni yemin ediyorum seni bulduğum yerde parçalayacağım çocuk. Yemin ediyorum seni gördüğüm yerde parçalamazsam var ya. Abi bin bin vuruyorum, hayırdır aslanım gel. Gel sen kime sekiyorsun oğlum? Tavuk mu kesiyorsun oğlum sen, gel. Bekle ben arkadaşlar şunu keseyim. Bir efsanenin nasıl oynayacağımı onu göstermem lazım. Yok yok yok. Bu, bu, bu efsane olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Bu, bu karakter benim karakterim değil. Şeyle ben biraz rütbe düştüm arkadaşlar. Normalde beş yüz elli yirmi bir rütbe şeyi. BrawlStars güzel oyun aga ya. Ve ben şanslıyım arkadaşlar. O kadar bak. Açtım. Brawl Stars'ta elliye kadar geldim. Ama aga yok, gelmiyor. Bana karakter gelmiyor. Hala on üç karakterim. <clears throat> Bakalım birazdan. on üç büyük ihtimalle. on üç karakterim var. on üç karakter de çok az bana göre arkadaşlar. Yani kupama bakılırsa benim kuzen var arkadaşlar. Adam bu kupa, adam daha yüz kupada, yedi yüz kupada falan Mortis'i çıkar, çıkardı. Ben diğer hesapta iki bin kupada daha Barley'i çıkaramamıştım. O derece şanssız. Ama bu sefer Barley'i hemen tekte çıkardım arkadaşlar.
Zaten Supercell'den de çıkarıyormuş. Ben ilk oyun oynadığımda çok saçma bir oyun demiştim yani. Hayatımda gördüğüm en saçma oyun diyebilirim. İlk başta bunu oynadığımda. Ama sonra da insan oyunu anlıyor aga ya. Ya oyun aslında çok güzel oyun. Ben beğendim ya. Şunu almam lazım benim. Gel. Gel. bir, iki, üç, dört. Bu beni yer aga ya. Nasıl oyun yedi? Ben hala onun şeyindeyim arkadaşlar. Neyse altı kupa bence çok ideal bir kupadır. Şöyle tekrar yirmi rütbeye getirelim. Biraz konuşalım. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunun için çok özür dilerim. Ama şurada Spike var. Spike gel canım. Spike gel canım. Spike'cım yürü git ya. Tamam gelme canım. Biraz uykum var arkadaşlar. Videoyu geç çekiyorum. Gecenin üçü falan. Uykum da gelmedi değil arkadaşlar. Sırf bak sizin için arkadaşlar. O kadar team işaret yapıyor. Kanki hiç team olamam. Kusura bakma ya. Team olacaksan çift hesaplaşmaya girelim. Arada biz de oluyoruz tabi de. Budur şunu alırsam şu efsane patlarım ben. Patlarım ben. Şunu da keserim. Hop, ne dedim ben canım? Bu bir tane şey. Şu Shelly'yi benim almam lazım. Hop, aga dur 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 dur. Şu an çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Lan nasıl ben sekizinci oldum ya? Arkadaşlar benim videolarım pek eğlenceli olmayabilir ama bu ilk videolar olduğu için öyle. Sen abone ol. Bak ciddi diyorum bak izleyen kişi sen. Sen abone ol. İleriki videolarda efsane videoları kaçırmazsın yani. Ya ben sana o derece diyorum abi. Ben neden bu arada çok kötü oynuyorum ya. Yemin ediyorum videoya gelince oynayamamaya başladım. İkide bir ölüyorum bak sinirim oldu. En azından kupa kasıyoruz falan da. <clears throat> Aman burnum da tıkalı. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Ben küfür ettiğim için kusura bakmayın. Burnum tıkalı olduğu için pek de iyi konuşamıyorum. Arkadaşlar bin abone özel bir çekiliş olacak. Bunu size baştan bir belirteyim. bin abone özel bir çekiliş ya. bin abone yapın. Büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yani şimdi diyeceksiniz bin abone ne kadar büyük olabilir? İşte o zaman göreceksiniz. Siz abone olun.
Yeter bana ya, yemin ediyorum. E gel sen bir hırsına bir geçeceğim ya. Ben, ben, ben küfürbaz bir YouTuber değilim arkadaşlar. Ama böyle bir oyuncular beni illa küfür ettiriyorlar ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, ben küfür nedir bilmem ya. Ciddi diyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz bu ne saçma salak bir video. Ne diyebilirsiniz, serbestsiniz. Çünkü video bu sefer video, video çıkacak bu. Kaçıncı denemem hatırlamıyorum bile. Onunu. Bak ağzımdan bir daha küfür çıkıyordu, çıkmayacak. Ağzımdan küfür çıkmayacak. Aga. Ben küfürbaz bir çocuk değilim. Ben küfürbaz bir çocuk değilim. Neyse arkadaşlar ya. Ben yine sakinim. Karakter çıkmıyor. Mutlu, mutsuzum lan ben. Bu arada arkadaşlar çok değişik konuşuyorum. Bunun için hiç kusura bakmayın ya. Yemin ediyorum uykusuzluktan ne diyeceğimi şaşırdım. Yemin ediyorum arkadaşlar. Instagram'dan bir mesaj geldi. Arkadaşlar bendeki saat yanlış bu arada. Bunu size bildireyim, yirmi iki on gösteriyor. Saat yanlış bendeki. Saatte değiştiririz ya sonra. Hiç gerek yok saat değiştirmeye. Dur ben onu almaya gideceğim. Ben onu almaya gideceğim aga. Kafaya taktım ben o dayıyı. Cima gitti zaten ben oyun boyunca. Lan yemin ediyorum ölseydim ben Nurum aga ya. Benden oyuncu olmazdı. Sana bak arkadaş olabiliriz canım. Team, team işareti ol, team işareti ol. Seninle iyi bir team olabilir. Diyemedim ya. Gel canım. Senin iki yükün var. Beni alma şansın daha yüksek. Beni alma şansın daha yüksek. Beni alma şansın daha yüksek. Poco'yu mu alsın? Rosa. Gel Rosa'cığım. Oha Gale var lan. Gale bizim şansımıza çıkar mı? Dediğim gibi ikinci, üçüncü seride de Gale'i alırız arkadaşlar. Brawl Pass'ı alırım ben. Brawl Pass V I P ben oraya lan nasıl ama ya? Ya nasıl oluyor? Ben çözemedim ya. Sinirim oldu. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi hiç eğlenmeyebilirsiniz YouTube'da. Ya kendi kanalımızda. Ama ileriki zamanlarda bak eminim. Ciddi diyorum. Çok iyi olacak yani. Bayağı eğleneceksiniz kanallarda. O yüzden bu fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Lütfen ya. Ben YouTuber olmak istiyorum arkadaşlar. Ben YouTuber olmak istiyorum. Hadi arkadaşlar beni kırmayın. Ben bir YouTuber çocuğu olmak istiyorum. Şaka maka arkadaşlar ben. Yani bu işe atılmamın sebebi eğlenmek için atıldım arkadaşlar ben yani.
Ya çok abonem olmasa da en azından eğlenmiş oluyorum yani video çekerken, montajını yaparken zaman geçiriyorum. Ama eğer ben de arkadaşlar şey yani emeğimin karşılığını almak istiyorum tabii ki de. Dediğim gibi efsane videolar sizi bekliyor. Onun yemin ediyorum son anda aldım. Şu an bir kişi bizi izliyor. İzlesin bakalım, arkadaşlardan biridir. Aga. Anam anam anam, dur dur dur. Öleceğiz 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 öleceğiz. Oha aga, kaç tane Shelly var? dört Shelly, dur aga, dört Shelly çok fazla bir maç için. Bir maç için dört Shelly çok fazla oğlum. Bir maç için dört Shelly çok fazla, dur. Shelly'leri, Shelly'leri yok etme challenge. Gel buraya Shelly. Shelly'leri yok etme challenge videosu çekiyorum. Bu sefer Shelly'leri yok edeceğiz. Şimdi ben taktik yapacağım arkadaşlar. Şurada yer. Şunu al. Şunu al. Bekliyorum, dur. Hop. Bir, iki. Bana yaptın sonra gel kanki. Gel kanki. Ya bir, iki. Hesaplaşmaya mı kaldım lan yine? Ya ben bu oyunu oynamayı biliyorum dayı ya. Ne dedim? <clears throat> Sonunda birinci olduk ya. Yemin ediyorum sonunda birinci olduk ya. Ben geri bir şey istemiyorum. Dediğim gibi <clears throat> dediğim gibi sesim biraz değişik çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uykusuzluktan dolayıdır. Son bir maç daha gidelim. Sonra videoyu bitireceğim. Yarın montajını yapar atarım. BrawlStars videosu güzel olacağından eminim ya. O Pem var. Pemlerden korkacaksın aga. Bize Pem de çıkmadı aga. Hiçbir şey çıkmadı ki bize. Benim daha süper enlerden Daryl'la şey var arkadaşlar. Daryl var. Lan başka ne vardı bizde? Var da var, boş verin arkadaşlar. Hiç kafanıza takmayın. Ben daha yeni tam rütbemi doğrultmuştum. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. İyi seyirler size.